Yok lan dur, izlemedim. İzledim mi lan bu videoyu? Arkadaşlar bu videoyu izlemiş olabilirim. İzlediysem videonun yarısında kapatacağım. Bunu okeysiniz değil mi? Teşekkür ederim.
Hocam bizim masaüstünü donatsana be. Yılın oyunları, klasikler falan hepsinden şöyle güzel bir kolaj yap. Hepsini indir.
Aman abi dur, ne yapıyorsun? Bir indirim falan bekleseydik.
Yok be oğlum, ne olacak ya? Ayda 29.99'u veriyorsun. Bak ne oynarsan oyna. Açık büfe. Game Pass'in var oğlum, rahat ol.
Xbox yok ya abi, nasıl oynayacağız?
Ya yok be oğlum, ne Xbox'ı ya? PC Game Pass bu. Bak şu uygulamada, PC'deki uygulamada ne kadar oyun varsa bunların alayını indirip oynayabiliriz. Bana bırak abi sen, bak şöyle yapalım.
Game Pass oyun önerisi videosu değil mi bu? Kayra hoş geldin orada.
Hocam sen bize iki kişilik bir servis aç. Klavye mouse da getir, gamepad de getir. Bayağı bir oyun akarız biz. Şeyle başlayalım.
Açık büfe.
Sen bize bir It Takes Two getir. Bir yılın oyunuyla bir başlarız değil mi?
Diğer diyor ki duvardaki piksel SRT tablolarını nereden aldın abi?
Olur abi, sen ne diyorsan
Pixel SRT falan değil oğlum. Nereden karıştırıyorsun bunlar? Apayrı. Pixel SRT değil.
öyle yapalım.
Game Pass içinde EA Play var yine Game Pass'e dahil
Kendim bastırdım. Game Pass'in içinde mi lan EA Play artık?
olan, onunla geldi It Takes Two. Bak EA Play kısmına gir. Mass
Ne? Direkt kendi game artık EA Play almaya gerek yok mu? What the fuck? Benim haberim yok lan bu durumdan.
Effect'ler, Dead
Oğlum. Piyasadaki bütün oyunlar var o zaman Game Pass'te şu an.
Space'ler, Dragon Age'ler, Crysis'ler falan bir sürü EA'ye bağlı oyun var. Hepsini indirip oynayabiliriz. EA Play'den şöyle devam edelim istersen. Sen bir Jedi Fallen Order
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Dünya Türkiye'nin etrafında dönüyor. Bak farkında mısınız? Ekonomi kötüleşti. Game Pass diye bir şey icat edildi. Ve bütün oyunlar çok ucuz oldu. Büyük oyunu görüyor musunuz şu an? Büyük oyunu görüyor musunuz? Farkında mısınız? Gözünüzü açtınız mı? Arkada şunun çalması lazımdı. Geç kaldım ama. Siz demin dediklerimi bununla dinlemiş gibi yapın. Ama bilgisayar alacak para yok. İşte oğlum bu da sınavınız. Oyun var, bilgisayar yok. Bununla ilgili de şey çıkartıyorlar işte. GeForce X Now işte ne? Bak mesela game streaming teknolojisi. İnternet yok ama. Amına koyayım o zaman Hindistan'ın bir köşesinde çakıldan çömlekten ev yapmayı bırak, Türkiye'ye taşın geri. Kancı ne yapayım daha fazla sana.
al.
Gerçi bayağı internet hızı istiyor galiba. İnternet de yok. Nvidia G-Spot var oğlum ama internet yok. Ne yapacağız? Bununla ilgili çözümünüz var mı?
Oğlum nasıl internet yok? Siz var ya yalandan şey yapmışsınız. Master yapmışsınız. Benim her gün telefonuma SMS geliyor kanka. Kanka her gün telefonuma geliyor. Bak daha dün gelmiş. Ayda 100 megabit indirme yükleme internet paketi sadece 28 TL'ye. Hemen evet yaz yolla. Kanka bak bir tane daha gelmiş başka. Dün aradılar bir de. Dün aradılar bana daha. Nasıl internet yok? Daha dün aradılar. Kaç dediler ki 100 indirme, 100 upload internet sadece 15 lira. Bir de Digiturk'te bağlatacaklarmış ekstra. Her gün en az 2-3 kişi arıyor beni böyle. Yolla da gör. <laughs> Ona bir şey diyeceğim. Gerçekten o Tonga'ya düşünce acaba ne oluyor lan? Var mı aranızda hiç eşi dostu düşen o Tonga'ya? Ne yapıyorlar? Ne bağlıyorlar acaba? Sadece para mı acaba zortlatıyorlar? Oğlum şey çok kötü. Direkt para çekiyorlar. Çok tatsız. Çok tatsız. Direkt para çekiyorlarsa bari bir <laughs> az internet <laughs> bağlasalarmış. Şey çok kötü. Neydi? Dur lan diyeceğim şey gene gitti. Kafam gitti. Şey, unuttum. 5'e 5 internet verip yolluyorlar. Onu da yapmıyorlar şu an direkt. Net met hak getire. Çok tatsız. Şey var. O en kötüsü bak. Sakın düşmeyin ona. Ben buraya geldiğimde TürkNet bağlattım, tamam mı? İlk. Çünkü tek TürkNet var. Sonra TürkNet'i bağlattıktan bir hafta sonra bir telefon. Telefon açılıyor. Alo. Telefonun karşısındaki kişi. Merhabalar Kaan Bey. TürkNet üyeliğiniz olduğunuzu gördüm. İşte aylık 80 lira veriyormuşsunuz. Üyelik paketiniz 100 download 10 upload'muş. Doğru mu? Adımı falan biliyor. Evet, internet doğru. Buyurun. Size TürkNet olarak yeni şeyimizden bahsedecektik. İnternetinizin fiyatı bir yıl taahhütle 40 liraya düşecek. 40 liraya düşecek. Digiturk paketi bağlatacaksınız. Kapınıza gelecekler bugün. Digiturk bağlatacaklar. İstiyor musunuz? Hayır. Bu kadar. Çünkü Digiturk'ü duyduğundan kaçman lazım. Digiturk'ün olduğu hiçbir şey doğru devam etmiyor abi ülkede. Digiturk duyduğum an bak D-Smart deseydi düşerdim Tonga'ya ama Digiturk ne? Digiturk var ya bu ülkenin Venom'u. Yapışıyor böyle koluna. Lig TV bilmem ne böyle her yerini sarıyor ve asla hayatının sonuna kadar kurtulamıyorsun Digiturk'ten. <laughs> Hayatının sonuna kadar kurtulamadığın bir şey istiyorsan evine Digiturk al. D-Smart da öyle galiba, evet.
Gerçek hayat malware ya. Hakikaten kesinlikle kurtulamıyorsun ya. Kimsenin Digiturk'ten kurtulabildiğini görmedim ben.
Yani ışın kılıçlı combat seviyorsan en net oynaman gereken oyunların başında geliyor.
Devam ediyoruz chat. Size Game Pass oyunları.
Biliyorsun bayağıdır güzel single player Star Wars oyunu da çıkmıyordu zaten.
Bana da Game Pass oyunları tabi. Çünkü ben sürekli yanlışlıkla Game Pass'teki oyunları alıyorum.
Kaçırma bunu. Sonra bir Age of
7 yıl önce ülkeden ayrılacağım dedim de kurtulabildim Digiturk'ten ben.
Martı Koalası diyor ki tabi oyunlar çok ucuzladı, daha geçen Replicant almak için bir hafta okulda bir şey yemedim godmeme.
Fax Max çektiler manyak herifler. Alabildim sonunda. Hayırlı olsun. Ülkeden ayrılacakken bile kurtulamadıysan abi. Ne oldu lan? Ne var lan? Ne var? Ne var, ne oldu? Menemen yaptın mı? Gene mi menemen yok? Nasıl menemen yok lan? Soğan koyma demedim mi sana karı? Geldik chat. Şeyde tabakları yıka şakası yapamadım.
Empires 4 atabiliriz. Veya Age of 2 de olabilir. 1, 2, 3 falan hepsi var zaten. Ya hatta ben sana genel bir sayayım gözüme kestirdiklerimi. Sen oradan kararını verirsin. Bak Psychonauts 2. Daha
Bu oyun çok güzel biliyor musunuz? Kimse bu oyuna hak ettiği değeri vermiyor. Bütün ülkede, yani bütün dünyada bence şey olmuyor. Ama çok tatlı bir oyun. İlki de öyleydi, bu da öyle.
çok taze. Bu sene çıkıp yılın oyunu adayları arasına girmiş bir oyun. Başında Tim Schafer var. Bu Grim
Biri şey sallamıştı Psychonauts'tan bahsedince ben böyle abi işte platform oyunu zıplıyor. Atmosferi çok iyi. Sürekli tamamıyla farklı dünya tasarımlarına giriyorsun hep böyle. Hani hep bütün oyunun şeyi değişiyor yani. Sanat tasarımı bir anda.
Fandango'nun, Full Throttle'ın falan direkt yaratıcısı. Monkey Island serisinde de oyunu tasarlayan ekibin parçası olan, yazarlık da yapan efsane diyebileceğimiz bir abimiz. Psychonauts 2 oynanır.
İyi PC'ye gerek yok ki buna bence.
Yani son derece yaratıcı, güzel mizahı olan bir platform oyunu. Ha diyorsan ki ben ilkini de oynamadım. O da Game Pass'te var. İstersen onunla da başlayabilirsin. Hades son yılların en iyi oyunlarından biri.
Bu da mı var lan?
Adını bol bol duymuşsundur zaten. Roguelike bir oyun ama sakın benim böyle roguelike'la aram yok, bana gitmez falan deme.
Game Pass'te. Ne yapıyorsun?
Bak ben de senin gibiydim, çok sevdim. Genel oyun dizaynı, ses, müzik kullanımı, hikaye anlatımı, sanat tasarımı, artık bak aklına ne geliyorsa her şey de çok iyi.
Güzel oyun. Gerçekten güzel.
Böyle oyun buldun mu affetmeyeceksin, oynayacaksın. Katamari Damacy Reroll, bak bu oyunun bir benzeri yok. Oynayabileceğin en kendine has oyunlardan biri. Bak Katamari diye bir top var.
Bu oyunu hep görüyorum.
Kendinden küçük olan her şey bu topa yapışıyor.
Arkadan oyun mu indiriyorsun, yayın kasıyor. Kanka. Torrent'e koymuşsun. Atmam falan. Açık arkada senin. Benim 7000 bitrate veriyorum. Bir tek sen ağladın chatte.
Kanka. Bir git bak bir. Java falan güncelliyordur ya da bilgisayarın. Genshin Impact falan indiriyorsun ya da. Ne yapıyorsun artık bilmiyorum.
Top büyüdükçe daha büyük şeyler de yapışıyor. Bir noktadan sonra böyle insanlar, binalar falan derken
Bunu yayında oynayalım mı bir ara?
Katamarimiz absürt boyutlara ulaşıyor ki oyunun asıl keyfi de zaten o zaman çıkmaya başlıyor. Yani her şey çok mantıksız olduğu için tarif etmesi de çok kolay değil ama bak söylüyorum.
Bunu oynayalım lan. Bunu ben not alayım.
Bu oyun dünyanın en güzel, en absürt oyunlarından biri. Canın çekerse Skyrim'de var. Skyrim'e doyum olmaz, ara verirsin sadece, bitmez yani. Bak Bethesda'da ne varsa var, öyle düşün yani. Fallout'lar falan da dahil, ne ararsan RPG şöleni gibi.
Deathloop yok değil mi ama?
Daha bak yeni çıkacak oyunlar da gelecek buraya. 2022'de Starfield gelecek mesela. RPG demişken Pillars of Eternity'de oynayabilirsin bak.
Evet, Deathloop lan, Death Note ne alaka?
Eski kafa rol yapma oyunlarının günümüzdeki en net karşılığı diyebileceğimiz oyunlardan biri. Gerçek
Biraz hızlandırıyorum. Merak ettim çünkü.
Obsidian'ın oyunu gelecek. O oyunu yeni oyunu da gelecek.
Bu oyun ne zaman çıkıyor acaba?
Yine Game Pass'e gelecek Obsidian'ın oyunu. O oyunda mesela Pillars evreninde geçiyor. Önden bir hazırlık yapmış olursun. Jade Empire yine EA Play'in içinde gelen oyunlardan.
Ne lan?
Biraz unutulmuş bir oyun. Yani zamanında beğenilmişti ama böyle çok satan bir oyun olmamıştı.
Ha, eski.
Bunda biraz uzak
Skyrim oynayalım mı? Ya ben bu yayında bir GTA oynadım öyle. 2000 tane <laughs> Skyrim 2000. bölüm taşlar yerine oturuyor.
doğu temasına
Böyle bir hayatımı bir şeye yani Digiturk bağlatmak gibi bir şey galiba yayında Skyrim'e başlamak hakikaten. Hani o öyle bir sorumluluğa ihtiyacım yok benim ya.
Asilya alt çizgi diyor ki Beboni nerede abi ovu?
Bonnie yatıyor arkadaşlar. Bonnie burada değilse evde büyük ihtimalle başka birileri vardır. Onlara yamanıyordur. Buraya uğramıyor bile.
sahip olmasının da etkisi vardı bence. BioWare yapımı bir rol yapma oyunu. İstersen iyi biri ol, kahraman gibi takıl ya da tam tersine karakterine kötü seçimler yaptırıp şeytani bir karakter yarat.
Kaç yılının lan bu oyun?
Bu konuda olayı bize bırakan oyunlardan. Mortal Kombat 11 bak bu
Bu artık Mortal Kombat 11. Bu Warner Bros'un bütün oyunlarında bu olay var biliyor musunuz? Oyunu 2 sene geçince üstünden almazsan sana zorla aldırıyorlar. Bak Batman'ler de öyle. 10 lira, 5 lira, bedava. Şu oyunu al artık. Bir Warner Bros'un bütün dağıtımcısı olduğu oyunlar 2 sene sonra zorla aldırılıyor sana.
da yeni gelmiş.
Bu da öyle. Mortal 10 lira falan lan geçen Mortal Kombat 11.
Ben mesela
Gerçekten öyle bir şey.
Mal gibi espri yapıp spamladığım için ban yedim, bakar mısın bir açılma ihtimali var mı?
Şimdi samimi bir şey söyleyeyim sana. Yok. Öncelikle bunu söyleyeceğim. Ama esprini merak ettim.
Gerçekten çok haklı bir ban yemişsin ya. Hani sayılı insan ban yer bu durumda diyeceğim de gel yok yani. Herkes ban yer. Ben sana 2 hafta sana 604 bin saniye timeout atmışım. Side Blast'ı seni banlamış sonra. Hazır mısınız? Hazır mısınız chat? Çok tatsızdı.
Mesela çok dövüş oyunu seven biri değilim ama
Lütfen altınıza sıçmayın.
arada canım çekiyor. Yani kafa dağıtmak için oynayasım geliyor. Böyle anlar için hayat kurtarıcı.
Evet.
Yani tam Game Pass'lik oyun benim için. Birlikte oynarız diyorsan aklında olsun. Nier Automata da oynayabilirsin.
Woo!
Yoko Taro diye bir manyak yaptı bu oyunu. Adam hakikaten maskeyle falan gezen bir manyak. Yani manyak derken abartmıyorum. Çok sıra dışı
Marshmallow değil mi lan o DJ olan?
bir oyun. Oynarken seni çok şaşırtacak, oha lan ne oluyor dedirtecek bir sürü an var. Farklı lezzetler arıyorsan tavsiyemdir, mutlaka sonuna kadar
Bunu geçiyorum moderatör arkadaşımız azmadan. Football Manager 22 diyorum. What Remains of Edith Finch. Bir türlü oynayamadığımız ve aylardan beri yayında çok iyi oyna falan oyun olan <laughs> asla oynayamadığımız bir oyun. Çünkü yaması çok Trojan gibiydi. Ben de kuramadım yamasını. Bu kadar. Sorulacak, soracak bir çünkü. Bir oynayacağım bir gün ama Trojan error'u verdi ya, yamasında yani kurarken.
edelim. Hollow Knight.
Hollow Knight.
Yani dünyanın en güzel gözüken oyunlarından biri. Her sene bir dünya Metroidvania platform oyunu çıkıyor zaten.
Gerçekten tatlı bir oyun.
Özellikle böyle bağımsız yapımlar için standart oyun türü gibi bir şey oldu.
FNAF yok mu abi listede?
Çok
FNAF şeyde. Şaka bulamadım.
oyun var bu tarz. Bir sürü var ama çok azı oyuncuları zirvede şu an
O yüzden yok. Şaka bulamadım. Forza. Zaten bu Farz. Game Pass alınca herhalde. Ori. Oo, My Friend Pedro. Bu oyun da çok güzel bu arada. Tunca abi sağlam oyun öneriyor. Bu Yakuza bu yeni Yakuza mı lan?
olur bence. Yakuza Like a Dragon
Abi Selime, ben grafik tasarım okumak istiyorum, annemlerlerde Türkiye'de aileni geçindiremezsin, düzgün bir şey oku diyorlar, ben ne yapacağım, bir de yayın açmadığın günler telaf.
Halledeceğim onu. Ya şimdi şöyle bir durum var. Hani ben Bir şey demeyeyim bu durumla ilgili ama yani ben bilgisayar mühendisliği okudum. Yani oradaki iş alanlarına baktım. Bilgisayar mühendisliği kötüdür demiyorum. Kesinlikle yanlış anlamayın. Her işte kendini ne kadar geliştirirsen o kadar başarılı oluyorsun. Ama şimdi şöyle bir durum var. Hani istemediğin bir bölümü okuyup ortalamanın altında bir işte motivasyonsuz çalışmak mı yoksa ise sevdiğin işi yapıp onda debelenmek. Ya da ne bileyim, bana mesela böyle şeylerde hep şeydi. Ben de video edit falan, grafik tasarım, design, o olaylara çok yatkınım. Ben de zorla, bir tık zorla bilgisayar mühendisliği okudum. Yani okurken iş yapmaya çalışırsan, hani öyle bölüme bile girersen, ya istediğin işi freelance vesaire kendini geliştirip yaparsan, hani ikisini bir arada götürürsen, sonra baktın hani sevdiğin işten gelir elde edebiliyorsun, hayatını sürdürebiliyorsun. O zaman bir tekrar düşünürsün bunu. İlle garanti yani almak istiyorsan öyle bölüme girip. Evet.
Yakuza serisinin son oyunu.
Neyse devam.
Dövüşleri sıra tabanlıya çevirip yeni bir ana karakterin hikayesine geçtiği için seriye yeni bir soluk getirdi diyebiliriz.
Son oymuş.
Seveni
Ben bunu değil de ben şey Yakuza'yı merak ediyorum bayağı. Adı neydi onun? Polis falan oluyorsun.
de var, sevmeyeni de. Diğer Yakuza'lara alıştıktan sonra zaten ilk başta bir yadırgayabilirsin ama bir süre sonra ben şahsen alışmayı başardım.
Evet Koala.
Hikaye anlatımı falan desen zaten klasik Yakuza. Savaş sistemi dışında çok ciddi farklar yok.
Çok ilginç bir oyun ya.
Oyunun hikayesini
Çok saçma bir oyun ya. Judgment aynen. Judgment. Lost Judgment.
anlamak için önceki oyunları oynamana da gerek yok. Ya tabii ki kaçırabileceğin bazı
Oğlum hani bu oyun bak bu oyun sahnelerini görüyor musun? Hepsinin aynı oyundan olduğuna nasıl inandırabilirsin ki beni şu an?
detaylar, göndermeler falan olur ama oynamaya engel olduğunu düşünmüyorum ben şahsen.
Bu o bir bak ya bak.
PC Game Pass'te zaten Yakuza serisinden başka oyunlar da var. Bu sarmazsa onlara da bakabilirsin. Grim Fandango Remastered tür olarak günümüzde artık demode olmuş. Yani bu tarz
Bu oyun bir dönemin en fazla IGN puanı alan oyunuydu diye hatırlıyorum ben.
modern macera oyunları tabii ki var.
Uzun bir süre.
Ama oyuncuları çok daha az yoran, daha kolay, daha basit oyunlar.
GTA 4 gelene kadar falan bayağı yüksekti bu da.
O yüzden Grim Fandango modern örneklerine göre bir tık daha zorlayıcı gelebilir. Sıkılabilirsin ama sıkılma, dayan. Çünkü bu oyunun oldukça özgün bir konsepti var. Diyaloglar, karakterler, hikaye, her şey harika. Ya mizah zaten tartışılmaz. En iyilerden biri. Müzikler desen onlar zaten ayrı şahane. Ya bu oyun boşu boşuna klasik olmamış. Sıkılma, diren ve bu oyunu bir şekilde oyna bitir.
Ben hiç oynamadım.
Undertale oynamayanı
Herkes çok iyi diyor ama.
dövüyorlar oyunu oldu artık.
Bu da öyle aynen.
Bak benden de çok duymuşsundur. Başkalarından da bol bol duymuşsundur. Yani hem bu kadar troll hem bu kadar duygusal olmayı başaran çok fazla oyun yok açıkçası.
Ben bu oyunu bitiremeyeceğim galiba hayatım boyunca ya.
Her anı sürprizlerle dolu, beklenmedik anlarla dolu bir rol yapma oyunu. Bak Grim Fandango'yu övdüm ya, karakterleri, hikayesi, mizahı, müziği falan şahane diye. Aynı şeyler Undertale için de geçerli. Ki çok eski bir oyun olmamasına rağmen bence ileride klasikler arasında kesinlikle gösterilecek bir oyun. Yine taze gelenlerden Halo Infinite var. Halo serisine hakimsen zaten Infinite'de oynuyorsun.
Halo çok ilginç ya. Çok çok meraklısına bir seri bence ya. Halo ile büyümediysen tekrar Halo oynamak çok zor büyük ihtimalle.
Farklı bir FPS deneyimi arıyorsan Halo'ya bir göz at. Ya istersen önceki oyunları da oynayabilirsin bu arada.
Martı Koalası diyor ki automata tecrübeni tahmin edeceğim.
Onlar
Testereye öldün, en başa attı ve sildin.
Yo. Ben bir oyunda ölünce sıkılmam ki. Öyle rage de atmam. Testere hangisi bilmiyorum. Abi ben girdim Nier Automata'ya. Baktım karakter senin anlattığın kadar dekolteli değil. <laughs> Üzgünüm Koala.
da Game Pass'te var. Haberin olsun. Ne diyorsun? Nasıl devam edelim?
Dediğin gibi It Takes Two'yla başlayalım. Sonrasında ben bir Katamari Damacy alırım. Sonrasında da artık ne varsa sırayla dalalım.
Olur.
Gerçekten güzel bir videoydu. Undertale'ı bitiremedik chat. Katamari benim aklıma takıldı ya, onu oynarız yerine. Kembeş, Resholden, Inception DVI. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.